Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle belki de yapıp yapabileceğiniz en kıyır kıyır, ağzınıza atmanızla eriyip giden inanılmaz lezzetli bir elmalı kurabiye yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle elmalı harcımızı hazırlayarak başlayalım. Ben elmalarım çok küçük olduğu için 5 tane kullandım. Fakat sizler 4 tane de kullanabilirsiniz. Evet, elmaları güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını soyuyorum. Ve daha sonra soymuş olduğum elmaları elmalı harcı pişirecek olduğum tavaya rendenin geniş tarafıyla rendeliyorum. Ve hepsini rendeledikten sonra tavayı ocağa alıyorum. Üzerine 1 çay bardağı şeker ilave ediyorum. Ve şimdi ocağı harlı bir şekilde açarak arada sırada karıştırmak suretiyle elmalar suyunu salıp çekene kadar pişiriyorum. Ve 1-2 dakika içinde elmalar suyunu saldı gördüğünüz gibi. Şimdi suyun tamamını çekene kadar pişirmeye devam ediyorum. Ve 1-2 dakika sonunda elmalar suyunu çekti gördüğünüz gibi. Şimdi ocağı kapatıyorum ve içine 1 tatlı kaşığı tarçın ilave ederek karıştırıyorum. Ve güzelce karıştırdıktan sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum ve arada sırada karıştırmak suretiyle soğumaya bırakıyorum. Evet, kurabiyemizin hamurunu hiç elimizi değdirmeden robotta hazırlayacağız. Evet, şimdi klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı artı 1 su bardağından 1 parmak eksik un, 1 paket vanilya, 3 dolu yemek kaşığı pudra şekeri ve çok az 1 çimdik tuzu robota alıyorum ve 100 gram da küp küp doğramış olduğum soğuk tereyağım var. Yağın soğuk olmasına çok dikkat edelim lütfen. Evet, malzemeleri robota koyduktan sonra 2-3 dakika çalıştırıyorum. Ve 2-3 dakikanın sonunda kenarlarını bir spatula ile toparlıyorum ve şimdi içerisine bir tane yumurta ilave ediyorum ve yumurtayla beraber de robottan geçirmeye devam ediyorum.
Ve yaklaşık 2-3 dakikanın sonunda hamurumuz hazır sayılır. Gördüğünüz gibi yapışkan bir kıvama geldi. Şimdi şöyle bir toparladıktan sonra tezgaha alıyorum ve tezgahta çok fazla yoğurmadan videoda gördüğünüz gibi hamuru sadece toparlıyorum. Ve hiç elimizi batırmadan harika bir tartolet hamuru elde ettik gördüğünüz.
Ve hiç elimizi batırmadan kurabiye hamurumuzu hazırladık gördüğünüz gibi. Hamuru bir buzluk poşetine koyarak 15 dakika buzdolabında dinlendirdim. Şimdi tezgahta toparlıyorum ve tezgaha biraz un serptikten sonra merdane ile ne çok ince ne de çok kalın olmayacak şekilde yaklaşık yarım santim kalınlığında açıyorum. Ve hamuru açtıktan sonra görmüş olduğunuz gibi bir kurabiye kalıbı ile kesiyorum. Çiçek şeklinde olması şart değil. Düz bir kalıp kullanabilirsiniz ya da hiç kalıbınız yoksa bir bardakla da kesebilirsiniz. Ben bugün kurabiyelerimi kalıp kullanarak yaptım. Fakat sizler hiç kalıp kullanmadan dilediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi kesmiş olduğum parçaları kalıbın içine dikkatli bir şekilde yerleştiriyorum. Söylemiş olduğum gibi bu şekilde bir kalıp kullanmadan dilediğiniz şekilleri vererek bu hamurla elmalı kurabiyeler yapabilirsiniz. Evet, ben şimdi hamurların hepsini kalıba dikkatli bir şekilde yerleştiriyorum. Bu arada hamuru kalıpla kestikten sonra kenarından çıkan parçalardan büyük bir mandalina büyüklüğünde aldım ve gördüğünüz şekli verdikten sonra bir buzluk poşetine koyarak buzluğa kaldırıyorum. Ve hamurların hepsini kalıba yerleştirdikten sonra hazırlamış olduğum elmalı harçtan içlerine koyuyorum. Ve buzluktaki hamur donana kadar şimdilik bir kenara alıyorum. Bu arada buzluğa kaldırmış olduğum hamuru yarım saat kadar buzlukta beklettim. Ve şimdi rendenin geniş tarafıyla rendeliyorum. Ve rendelemiş olduğum hamuru elmaların üzerine koyuyorum. Bu arada fırınımı da alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken hepsine aynı işlemi uyguluyorum ve daha sonra kurabiyeleri önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum.
Evet, kurabiyeler pişti ve fırından çıkarttım. Her zaman belirttiğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden videoda gördüğünüz gibi kurabiyeler pembeleştiğinde fırından çıkartabilirsiniz. Evet, kurabiyeleri fırından aldıktan sonra ilk sıcaklığı çıktı ve şimdi gördüğünüz gibi bir bıçakla kolaylıkla çıkartıyorum ve bir servis tabağına alıyorum. Ve kurabiyeler iyice soğuduktan sonra üzerine bolca pudra şekeri eliyorum ve kurabiyelerimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüleri çok güzel oldu. Lezzeti ve dokusu ise inanın bütün samimiyetimle söylüyorum ki benim şu ana kadar yediğim en kıyır kıyır ve en lezzetli elmalı kurabiyeydi. O yüzden sizlere de bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.